Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkamda benim hala karlar var. Kar yağdı ama hala erimedi tam olarak. Ee, bugün birkaç gündür özür diliyorum, video atamadım. Biliyorsunuz e, can derslerimiz başladı. Bu yüzden biraz yoğunum. E, video atamadım ama bunu size telafi edeceğim. Ama bu, e, bu zamanlarda bol bol kitap oku, e, kitap okuyup okuyacağım kitapları, hani size tanıtacağım kitapları anlayarak okuyup tanıtacağım için e, böyle kafamda hazırlayarak okumam gerekiyor. O yüzden ben de onlarla uğraştım. Çok güzel videolarımla sizinle birlikte olacağım. Hadi o zaman, he, bu arada bugün bizim bir konuğumuz var arkadaşlar. Ayıcığım var yanımda. Ayaklarının üşüdüğünü söyledi bana, ben de, ben de ona patiklerimi taktım. <laughs> O yüzden e, yanımda konuk olarak hem kitabımızı hem de günün sözümüzü, sözü onda. Günün sözünü aldım. Ayıcık. Ben günün sözünü açayım. Kitaplar okumak için değil, olaylardan ders almak için vardır. Şöyle. Hemen. Çok güzel bir günün sözü oldu. Günün kitabı da ayıcığımın bacağının altında. <laughs> Hemen alıyorum. Woo! Günün kitabı Fincan Teyze'nin Kurabiyeleri. Belki bu kitabı okurken canınız kurabiye çekebilir arkadaşlar. Yanınıza bir kase kurabiye falan alın <laughs> bence siz. Bu kitabımızda bir kurabiye tarifi de veriliyor. İlerleyen sayfalarında, en başında değil tabii ki. Ortalarında hikayeyle uyumlu. Ama şunu da söylemek istiyorum. Direkt böyle kitabın sayfalarını karıştırarak kurabiye tarifini aramaya kalkışmayın bence. Okuyun. Sonunda zaten sürpriz olarak o karşınıza çıkacak. O tarifi ben bu arada çok merak ettim. Denedim. Çok da güzel bir kurabiye olmuştu. Çok tatlı. Ee, şimdi hemen kitabımızın bilgilerine geçelim. Yazan Pelin Güneş. Yayın Tudem. Sayfa sayısı yüz elli iki. Baskı dokuzuncu baskı. Evet arkadaşlar, yazarımız hakkında kısa bilgiye geçelim. Pelin Güneş. Şöyle fotoğrafı da var, bunu da göstereyim. Kitap okumak küçük yaşlarda yol arkadaşı edinmek gibidir. Her çağrışığınızda kulağına öyküler fısıldayan bir arkadaşa kim hayır der? Üstelik bilmediğiniz diyarlardan, evlerden geliyorsa bu öyküler. Çok doğru. <laughs> Yıllar geçer. Sen de birilerine fısıldamak, fısıldamak istersin kendi gözünden yaşamı. Kimi notalar ile, kimi fırça, kimi kalem ile yapar bunu. Benimki kalem oldu. Yazmak, çizmek, çocuklara anlatmak, onları gülümsetmek işim.
Her öykü dosyası başlı başına bir oyun kurgulamak gibi. Kitap olarak basıldığında ise yol arkadaşı ben oluyorum artık. Büyük bir keyifle. Çok güzel arkadaşlar. Bu da tam olarak böyle doğum tarihinden vesaire bahsetmemiş. Böyle kitapların onun için neyi ifade ettiğinden bahsetmiş yazarımız. Bu kitap da tabii ki bölümlerden oluşuyor ama bu kitapta bölümleri bir sayfada toplanmamış. Bu şekilde hepsi zaten bölüm bölüm gidiyor. Şöyle ilk hafta sayfasında şöyle bu başlıyor. Resimlerini de hemen göstereyim. Şöyle göstereyim. Çok tatlı resimleri var. Hadi o zaman kitabımızı tanımaya başlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar bizim ana karakterimiz bir oğlan çocuğu. Bu çocuğun babası da abur cubur şirketi işletmektedir. Ee, abur cubur şirketi işletiyor ama çocuk bu abur cuburları sever mi sevmez mi? Şöyle bir düşündüğümüzde e, sever dersiniz ama sevmiyor arkadaşlar. Beğenmiyor abur cuburları. Ama babası üzülmesin, kalbi kırılmasın diye beğeniyorum diye geçiştirmek zorunda kalıyor. Bir gün arkadaşlarıyla siteden kaçma planı da yapıyorlar. E, siteden çıkmaları yasak. E, arabaların olduğu caddelere gitmeleri yasak ama bunu yapıyorlar. Ama tabii kaçabiliyorlar mı? Hayır. Karşılarına tam o sırada bir dede çıkıyor arkadaşlar. Sitede bir dede. E, onlardan ona yardım etmelerini istiyor dedecik ve e, bir kutu kutu bir şey gelmiş. Böyle bu dedemizin şunu da hemen burada bahsedeyim. Bir arkadaşlık grubu var. Yaşıtları hiçbir yaşıtı fark etmiyor. Hekimdir, köy okuludur, orasıdır, burasıdır. Tüm Türkiye'de arkadaşları var. Ve buradan ona hediyeler geliyor. İşte bir, birinin ihtiyacı olursa hemen orada gruba yazıyor. Diyor ki böyle böyle e, isteyen var mı? Hemen orada arkadaşları ona diyor e, bende var, ben verebilirim. Yardım e, şey, yardım kampanyası gibi bir şey bir nevi. Bu dedeye de oradan bir hediye olarak koli koli fındık geliyor arkadaşlar. E, sonra tabii ki yardım ederiz diyor bu çocuklara ve beraber dedenin evine gidiyorlar. Ee, burada bir ninemiz de var tabii ki. Bu ninemizin adı da Fincan teyze arkadaşlar. Çok enerjik bir kadın. İp atlar, spor yapar, onu yapar. Hiç böyle nine dediğime bakmayın, çok enerjik bir kadın. Şöyle hatta. Ama bir de nefis kurabiyeler yapar arkadaşlar. İçeriye girince çocuklar zaten hemen bir koku fark eder. Ne olabilir? Fincan teyzenin kurabiyeleri. Ve dedeye de şunu sorarlar. Neden koli koli fındık geliyor? E, Fincan teyze bol bol kurabiye yapıyor diye. Nasıl, nasıl, neden olacak? Ee, sonracığıma e, gün gelir bu çocuğumuz babasından bahseder. İşte böyle bir şirket var, e, şöyle yapıyorlar. Fincan teyze de kulak misafiri olur bu konuşmaya. Bunu amca ile dedeyle konuşuyorlar normalde. Fincan teyze e, bunu duyunca hemen bir kampanya başlatmak ister. O da bir e, şey alacak. Ve burada e, o da kurabiye yapıp satıyor ama elden kurabiyeler, şirket açıyor bir tane böyle e, fırında her elleriyle hamur açıyorlar. Elleriyle kurabiye yapıyorlar.
Sonra e, bu şirket genişliyor ve diğer şirkete, abur cubur şirketiyle rakip oluyor. E babası bilmiyor çocuğu aslında ona rakip. Çünkü çocuğu Fincan teyzeyle beraber birlikler. E, bu babası da arkadaşlar e, bu şirkete hemen patrona bunu söylüyorlar ve bir kampanya da onlar başlatıyor. Cips paketlerinin içinde, kurabiye paketlerinin içine gibi paketlerin içerisine bir bilet koyuyorlar. Burada reklam filminde oynama şansı veriliyor çocuğa bu çıkan. E çocuklar tabii ne yapıyor? Doğal olarak alıyorlar, açıyorlar, ay çıkmadı atıyorlar. Alıyorlar, açıyorlar, ay çıkmadı atıyorlar. Ne yapsınlar? E Fincan teyze duruyor mu? Fincan teyze de aynı kampanyayı yapıyor. Ama onların işte alıp atacağını demiştim ya, bildiği için bir tane. Her çocuğa bir tane hak veriyor. Ama tabii ki bunlar reklam filminde oynatmıyor. Onları star etmiyorlar. Onlara bilgi verecek. Ee, bu dede hemen arkadaşlarını yazıyor ve gezi düzenliyorlar belirli yerlere ve onları onu götürecekler. Ee, böyle devam ediyor öykümüz. Çok çok güzel yerlere geçiyor. Ben çok beğenmiştim kitabı. Okumanızı tabii ki tavsiye ediyorum arkadaşlar. Müthiş bir kitap. Şöyle hatta göstereyim ben. Şöyle de arkası. Ee, müthiş bir kitap. Ben okurken çok zevk aldım. Siz de umarım öyle olacaksınız. Bundan eminim arkadaşlar. O zaman benden şimdilik bu kadar. Kalk bakayım sen de birazcık. <laughs> Kitapla kalın. Hoşça kalın.